Hepiniz kanalıma hoş geldiniz sevgili arkadaşlarım. Bugün yine köyden bir video çekeceğim size. Şöyle şu incirlerimizi göstereyim mi size? Şurası köprü arkadaşlar. Burası yol. Yolun kenarında şurada deremiz vardır kocaman bizim. Ev şurada. Evimiz o tarafta. Şöyle annem gibi evin önüne mısır ekmişlerdi bu şekilde. Ablam mısır toplamaya, yani nasıl diyeyim, biçmeye geldi. Dedim ben de ona azıcık yardım edeyim şöyle. Şöyle incirleri göstereyim. Bu derenin kenarındaki incir. Şöyle göstereyim. Şunlar yaklaşık 10-15 güne falan olur herhalde. Bayağı irilmiş çünkü incirler. Arkadaşlar biz geçen bundan bir ay, iki ay yok, 2 ay falan olmuştur herhalde. İncir reçeli yapmıştık sizinle. Deli incir reçeli yapmıştık. Ama bu incirden hiç denemedim ben. Bu incir olgunlaşıyor. Olgunlaştıktan sonra normal yediğimiz incirler yani bu. Ama benim reçel yaptığım deli incirdi. Onlar bu şekilde olgunlaşmıyor. Onlar hemen böyle kaba, yani büyümeye başlayınca dökülürler yani. Buruşur, ağacından dökülür. Ama bundan hiç denemedim. Bundan da denemek istiyorum bir ara. Sizinle de paylaşmak istiyorum. Olumlu ya da olumsuz sizinle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Bu sefer toplayamam ama bir dahaki geldiğimde şöyle küçüklerinden toplayıp denemek istiyorum. Bunun reçeliyle deli incirin reçeli nasıl fark edecek mi? Onu denemek istiyorum. Şimdi ablamla annem de buradalar. Şöyle şu taraftan dedi annem, koy şey yapın dedi. Mısırları kökleyin kızım dedi. Bu tarafa fazla su gelmiyor dedi. Neler yiyor bakayım bunlar burada. <laughs> Yakaladım sizi.
Annem karpuz götürmüş.
<laughs>
İşe başlamadan önce yiyin, ondan sonra işe başlayın diyor.
Ondan. <laughs> Aynen.
Şunları yolalım gülüm de.
Annem bize doping getirmiş. Şöyle serince serince buz gibice karpuz getirmiş.
O da buz gibi şey.
Yedim birkaç tane. Buz gibi şöyle içimize soğudu yani.
Ben de yiyelim mi? Şu yüksek yeri biçelim gülüm. Şey yolacağız böyle.
Şu yukarıyı mı?
Aha şu yüksek yer var ya.
Şu yüksek yeri. Tamam.
Şu küçük yerleri yine sularız.
Tamam. Şu yüksek yerlerden, şuralardan mısırlardan kökleyeceğiz biraz.
Burayı annem sulamış da ondan böyle yemyeşil güzel olmuş.
Heh. <laughs>
Yeni suladım. Yer daha bu duruydu.
Bak ama buraya çok su gelmeyen yerler bakın buruşuk. Buraya tam su gelmemiş bu taraf. Ama şu taraf sulanan yer, onun öbür tarafında fıstıklar var. O taraftan suyu güzel görmüş.
Neyse şurayı da sana ayırdık.
Öyle mi? Yemiştim ben bir iki tane daha yesem.
Şunu da sana ayırdık.
Ye.
Tamam bunu şuraya koyayım da.
Tamam.
Şöyle.
Şöyle İnşallah bu sene şeylerimiz güzel olur, cevizlerimiz. Geçen sene içi biraz siyah olmuştu. Neden olduğunu da bilmiyoruz. Bilen arkadaşlarımız varsa bu konuda bizi bilgilendirsin lütfen. Geçen yıl çok güzel cevizi vardı. Ondan önceki sene bir 10-15 tane falandı yani ağacın başında, kocaman ağaç ama çok tutmadı. Geçen yıl bayağı vardı ama içi siyahlaştı. Nedense bilmiyoruz. Hani bunun bir toplama mevsimi vardı, o yüzden mi? Yine bilmiyoruz. Bakalım bu yıl nasıl olacak merak ediyoruz. Yine bayağı ceviz var başında. Şurada da var bir ceviz ağacı. Şu dudun yanındaki şu ağaçta ceviz. Bakalım nasıl yoluyorlar. Bana da gösterin, ben de ona göre yolayım bakayım.
Şuradan bir yol açayım da.
Hı.
Şu küçükler belki büyür diye onlar azıcık daha ellemeyeyim olmazsa.
Öyle mi?
Ha şöyle gülüm. Şöyle kaldırıyorum işte. Geliyor ya. O da zaten çıtlık kırılır veriyor.
He.
Baksana taze.
He.
Düz bastım yapalım anne.
Tabii tabii küçük mü ya
He.
Küçükler belki büyür de dedik.
Düz bastı su çıkmıyor diyor. He.
Ha, o zaman düz bastı yolacağız o zaman.
Tamam o zaman öyle yapalım madem. Düz bastı yolacağız o zaman.
Yani şöyle.
Yine senin dediğin gibi şurası küçüklü abla. Belki orada gene su çıkar belki şu taraf değil mi?
Ha. O tarafı evet, orayı iyi sular.
Çok küçük orası da.
Tabii sular da yetmeyecek kadar değil mi? Zepte de var ya.
Hı.
Su az zaten.
Evet. Yazın zor <laughs> yetiyor su da.
Şöyle.
Oh. Hı. Şimdi bunu inekler ne sevinirdir ama yemyeşil görünce.
Ay çok seviyorlar. Hakikaten öyle. Buzağlarım falan.
Vallahi.
Gerçi buzağlarım artık büyüdü.
<laughs>
Dana oldu bayağı. Küçükken şöyle çekeyim de göstereyim arkadaşlara dedim. Onu bile çekemedim.
Onu bile çekemedin değil mi? İşten, işten, güçten iş çok ama çekmeye fırsat yok de.
Yani yapacak bir şey yok. Bir şey <laughs> ya tam yapacaksın ya hiç yapmayacaksın. Biz ki hepsinden yapasımız var.
Hepsinde yapasımız var ama işte bazen olmuyor işte dediğin gibi.
Ama ben şeyi sevdim.
Olsun varsın.
Arkadaşlarla böyle hani mesajlaşıyorsun. Yorumlarına bakıyorsun. Onların kanallarına gidiyorsun. Onu sevdim yani ben. Bazen zamanı iyi geçiriyorum. Allah zaman.
Yani hiç tanımadığın arkadaşların oluyor YouTube'da gerçekten.
Aynen.
Çok güzel yorumlar alıyorsun ya.
Aynen.
Gerçekten nasıl diyeyim anlatamıyorum bunu. Öyle büyük bir mutluluk ki.
Evet.
Hele bir tane benim takipçim gelecek. Zümrüt Arslan ablam. <laughs> Buradan ona da kocaman selam olsun. İnşallah ablanla da sana da geleceğim bir gün diyor. Annengile geleceğim diyor. Ben de beklerim diyorum. Ben de damadı sanırım Alanya'da damadım var dedi. Yanlış hatırlamıyorsam. Onun dünürlerimin yanına giderken dedi uğrayacağım sana da dedi. Dedim beklerim.
Buyursun gelsin bize yardım etsin.
Değil mi? <laughs> Yok yok var, Zümrüt ablanın da şeyi var, bahçesi var.
Tabii öyle orada seyretmesi gibi olmuyor. Öyle mi?
Hı hı. Onun da dubleks iki katlı evi var.
Ha. O zaman biliyor.
Evi de çok güzel ama.
Bu işleri biliyor o zaman o. <laughs>
Evet, bu işleri bildiği için herhalde bizi kendine yakın gördü herhalde.
Evet, beni de yalnız koymuyor. Bana da geliyor sağ ol.
Evet, sana da yorum yazıyor. Senin kanalında da var.
Evet.
Sağ olsun, buradan da selam olsun. Buradan bir selam da annemden alayım bakayım. Sana takipçi getireceğim inşallah bir gün. Geldiği zaman Zümrüt ablam gelecek. <laughs>
Gelsin buyursun annem, bizim köylerimizi görsün.
Ne?
Ne yapalım? Bizim köyümüzü gelen zaten herkes beğenir.
Değil mi anne?
Ha, eski öğretmenlerimiz böyle yabandan gelen olsa illa bura derler.
Gerçekten cennet gibi köyümüz şimdi. Övünmek gibi olmasın.
Dağ, dağ ile çevrik bir dağların ortasındayızdır ama iyidir köyümüz.
Memleketimizde, köyümüzde öyledir yani. Etrafımız dağlarla çevrilidir ama her yer yeşilliktir, ağaç şeyi boldur ya.
Yeşil. Gelen imreşir zaten. Baksana maşallah her yerimiz ağaç taş yeşil.
Aynen.
Değil mi? Öyle bağ her
Doğudan bile bir sürü şeyimiz oldu. Tarla komşumuz oldu her yerden. Yani doğudan bile çok gelen var, tarla alan var buradan, Antalya'dan.
tabii. Çok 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 çevremizde bizim orada işte 15 dönüm yerimiz var. O kenarımızda 3-4 tane Urfalı var. Ev yaptılar, geldiler.
Urfalı. Kocaman kocaman evleri var. Hafta sonları geliyorlar.
Ha, iki katlı ev yaptılar, geldiler.
Evet.
Su bile yoktu, suyunu getirdi adam. Şimdi bir de ışığını getirdim, tamam işte. Ta yalnız bir yer ama.
Elektriği nasıl kullanıyor anne orada? Elektriği ne yapıyor?
Belki o güneş enerjisinden. O çocuk öyle yerlerde çalışıyor herhalde.
Öyle mi?
Ha.
Ha, belki jeneratör şeyi mi var?
Belki öyle bir şeysi vardır.
Güneş enerjisi mi var?
Ha.
Yoksa iki katlı kocaman ev var ama elektrik yok, suyu var.
Kocaman ev yaptı. Ha, gelirler. Belki orada duruyorlar şimdi de.
Gerçekten cennet gibi köyümüz canım.
Ha, köyümüze bak.
Yani övünmek gibi olmasın.
Yeşilliğimiz. Ha, evet.
<laughs> Şöyle anacığım da buraları baksanıza sulamış, sulamasa yeşerir mi bunlar böyle bak.
Ha, su salıyorum. Baksana borularımız içinde şu salıveriyor.
Maşallah. Şurası çok güzel bir boyu olmuş.
Ha.
Şuralara su yetişmemiş anne herhalde.
Burası da koca çay. Anam tarlanın dengesi geçmiş, sürüldük sıra burası az çıkmış. Daha bu uzatacaksın ayrı.
He.
İyisi mi yol alın da.
Oraları yolu verelim. Ortaya nereye su iyi geliyorsa orası kalsın.
Öyle öyle işte yol alın.
Evet. Neyse bakalım. Azıcık da ben yardım edeyim değil mi? Çok konuştum.
Yeşil oluyor mu ama?
<laughs> Çok konuştum.
Çok kökleniyor ya bu.
Azıcık da ben yardım edeyim. He?
Onunki iyi mi kökleniyor? Çamurlu oluyor baksana.
Abla orası köklenmesi iyi mi?
İyi günüm iyi.
Orayı köklenmesi iyiymiş anne.
Oraya etmeyelim mi?
Yok anne ya, kökleme yazayım.
Bu köklü oluyor biraz.
Ben köklüyorum, iyi yani bir sıkıntı yok.
Burası iyi anam.
Sanki çapalamış gibi oluyor. Buraya tekrar götürür müsün?
Sanki orası, ay ablamın orası biraz daha şey sanki yumuşak toprağı anne. Bura gel istersen. Şöyle ben de tripoduma koyayım telefonu. Azıcık da ben yardım edeyim.
Ha, bak seni çamurlu mu?
Neresi?
Ama burası iyi bak, şu taraflar iyi.
Ha. Cevizden yanına doğru git. Bak buruşan yerler belli.
Yolması iyi oluyor. Neyse şöyle bir tripoduma bağlayayım telefonumu da.
Kolunu batıracak. Bak öyle şey.
<laughs> Şöyle iki de ben çalışayım değil mi arkadaşlar? Bir kendimi göstereyim. <laughs>
Ha.
Şöyle bakalım.
Öyle her yerine su gitmedi anam. Şimdi ıslak yerler kalsın, kuru yerler.
Yerleştireyim.
Dibe kadar inmeyen şimdi su.
Hani şöyle şu taraftan yok.
Şöyle şu küçükleri de yolum gel annem.
Yol yol sıradan yol gari.
Küçükleri de ben yolum.
Bir daha su gelmez oraya. Hep yolun gari.
Neyse
Ha, yolması da pek güzelmiş.
onları buzağlarıma veririm ya.
Ha, öyle şey, hepsini yemeyecekler bana.
Tazelerini.
Biraz doğum olsun gibi. Çalışan yiğide yol mu dayanırmış? Bak yar ettik şurayı.
Değil mi?
Öyle. <laughs> Şimdi hep yoruldu zaman ben de size işte çocuklarımı yormak istemiyorum.
Anacığım biz de seni yormak istemiyoruz. Sen de bizim önümüzde arkamızdasın.
Kendim yorulsam bile bildirmem çocuklarımı.
Vallahi. Ben gelemiyorum arkadaş.
Yorul.
Gelemedikçe anacığım çuvala doldurup babamla yolluyor.
Dün bayağı etmişim, acaba oldu.
Ha, iyi oldu anne o yemyeşil pıtır pıtır yediler.
Ne yapsın analık öyle işte.
Yemyeşil var orada. Orada işte yarım arık unutup gitme dediydim onu. Önce gün unutmuş. Bayağı şehir gezmiş gelmiş gar götünde araba.
Ha, o bayağı sararmış da.
Arabayla.
Çuvalda ha.
Bayağı da yaz merkezini gezmiş gelmiş.
Gezmiş her yeri gezmiş.
İyi.
Ondan sonra herhalde Fatoş indirmedim ben onu dedi. Bir yol baktı duruyor. Gene götürdüydü gari.
Olsun ya mal değil mi? Yer yani.
Olsun varsın.
Bir gari bir yol vardım hemen oradan Domazlarında.
Hı.
Orana biçi biçiyordum. Alaş bilmedi. Yerim aldı.
Anne yiyorlar da sen de koluna zarar verme.
Şöyle koyayım biraz da tripoduma.
İşte her zaman olmayalım da bazı ediyorum işte ne edeyim.
Koluna zarar verme diyor sana.
Ha, bunlar gelmez diyen. Şimdi kuran yerler zaten gurur gidiyor.
Şu tarafları falan alalım değil mi anne?
Alana mal onlar kurumuş zaten.
Zaten su çıkmamış buralara.
Bu çıkmamış diyor.
Ha, en son suladığında çıkmamış.
Hı. Neyse orala olur da. Burası suyun başında Allah bir herhalde şey yok işte. Öteki de top çıkmış. Biz de akşam şey mi diyeceğiz var?
He, akşam bir de nişanımız var değil mi?
Ha. Gidelim gari, üstün gibi var.
Gidelim.
Kaç konu seyretsin gelsin ne gidelim.
Gidelim.
Bir yer iş geliyor zaten.
Sonuna kadar otururuz zaten.
Aynen. <laughs>
Babam da mangal eden böyle diyordu. Baksana da.
Sabah da buradan erken çıkarım herhalde. Ben 6-6.30 gibi.
Valla. Siz yapın yiyin öyle gelin olmazsa.
Sen? Neyi?
Ama çıkarmadık ki ya çıkarmadık.
Ya mangalı yakamayız. Ne zaman mangal yakacak, pişecek de gidecek ya?
Ha, akşam oldu anam ya.
Biz geçen yemiştik ya.
Gidecek. Hayır.
Babamın içi rahat etmiyor. Bak sana da yedirdim.
Hayır hayır, bir daha geldiğimizde. Ha, ondan ha. Yok gari canım.
Yok ondan değil de yapamıyoruz zaten.
Hayır canım, daha geçen ondan önceki geldiğimizde yedik ya.
Yapam diye böyle yapam.
Geçen geldiğimizde değil mi? Geçen geldiğimizde yaptık ya.
Olsun anam. Var yetiş diye. Kavursun yesin acın olmazsa.
Ha?
Ya kendi etsin.
O yesin anne madem de.
Babam yapılsın yapın geldiğinizde orada ya casus hemen yaparsın yersiniz ikiciğiniz.
İlle işte.
Ya sen bayramdan önce gelemezsin diye şey yapıyor herhalde de.
Babam seviyor.
Ha, işte ondan öyle diyoruz.
Ha olsun.
Bu da boşalsın istiyor.
Hayır canım, olur mu öyle şey? Biz yiyoruz, her zaman yiyoruz. Siz yapın mangalınızı yiyin, bize şey yapma. Ben önceki gibi her zaman gelemeyebilirim ya.
Olsun. İşe başlayın sıra değil mi? Zor anam zor.
Çünkü haftaya gelemem. Haftaya işim var.
Evet, zaten 20 gün sonra işte kurbanımız var.
Ha. O zaman.
Ha, öyle gari neydi? Dolabı iyi kötü işte bir boşaltacağını deyip ki bidondan diyor. Ha.
Burası büyümüş. Benim boyumu geçmiş.
Hı.
Ha, geçti.
Benim boyum kısalmış iyice.
Maşallah. Zaten geçen sene ama evvel sene böyleydi her yeri ya. Böyle deşen.
Benim boy kısalmış.
Bir de domuz girmiş içine. O zaman domuzun gezdim ben görmemişiz. O kadar büyüğüydü böyle şey.
Ha, evet anne.
Burada.
Bu yıl gübre bir şey atılmadı ya.
Bir de domuzlar çok seviyor herhalde değil mi anne mısırın çömeğini?
Şey anam ya bir de Samura'nın şeyine. Hiç gübre bile atmadım ben onlara kaç senedir. İyi diye gitsinler. Gübresiz zaten dedim ben. Samura gübreliydi tarla. Ha belki bundan kere az olur seri de.
Her köklediğimizin yerine birer tane tohum atsak çıkmaz mı acaba?
<laughs>
Ha?
Su olsa değil mi?
Çıkarla çoğu olsa çıkar mı?
Su olsa çıkar bence, toprak da yumuşuyor baksana.
Hay gidiyor.
Su olsa şu aralarına eki eki verecek. Ondan sonra yoğuracaksın zaten çapalamış gibi olacak.
Vallahi çapalamış gibi, çektikçe çapalamış gibi oluyor
Ha.
Sen çektiğinde zaten o kapanacak kendi
zaten.
Öyle.
kendine.
Su olsa niye olmasın anam böyle su bir daha buraya gelmez yani. Şimdi karıştır o hemen çıkar.
Yok yok anne. Ancak yedirim ben de zaten ya.
Hemen çıkıyor. Ancak yedirirsin. Kuruyacak anam ben kuradıkça korkuyorum. Hangisini su salacağım?
Olmazsa yengemden bir defa su isterim ben. Yetmeyecek olursa.
Bakarım gari idare de durarım da.
Hani geçen yıl kurudu ya, kurutmayın.
Hı hı.
Şimdi bu yanı yandı bir yolu tarafa salacağım.
Geçen yıl bayağı bir kenarıyla kurudu değil mi? Şöyle erkenden şey yaptım.
Ha, ama kenar bile öyle. Ta oysan ta dün burası aldım.
Daha aslında bu daha irilse böyle hem saplı saplı hem doyurucu olur değil mi malları?
Ha. Ama varsan yedirin bir bunlar öteki otun azar.
Oldu şekilde. Böyle de taze çürümüyor.
Ya kartlaşsa da abamgilin malları yer.
He. Yer, ta yerler.
Yiyorlar.
O sizin mallarda, o sosyetik olanlar yemiyorlar.
He, öyle.
Sizinkiler evvelde
Kul kuyruk vardı.
şeydi. He, hepsini yemezlerdi. Ayaklarının altına alırlardı.
Öyle. Bunlar her zaman var ya yanlar ya biz gari çok bir sıra var ya.
Tabii canım. Siz ha dedi miydi? Malların önüne atıyordunuz hemen.
Öyle.
Sizin mallar nazlıydı. Maşallah ablam gilkine hiller yer. Oh. Yengem gelin inekler de öyledir değil mi anne?
Onu da kalmadı anam. O eski inekler hep satıldı onlar.
Öyle mi? Ha, hani eskiden onların da önüne ne atsan sil süpür yerdi yani inekler.
Yerler toprağa çıkardı. Ne olacak?
He.
Geç sonra artık bir şey yap doymazdı.
Doğru.
Ama bir yol biz gari yemedik sıra
Hmm. Vallahi bir rüzgar esiyor şuradan. Oh var ya tam akşam üzere firil firil. Vallahi çok güzel. Şu taraf köprü bakın arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Dere yani şurası.
Burası su akıp bakan yer.
Taşlık bakın. Burası kışın full dere olur. Akar burası. Çay olur yani. Akar burası. Anne senin şuralarda şeyler vardı. Dağ soğanın falan vardı.
Onlar da
Meletüren var. Bak.
kuruduran neresi var yani?
Meletüresi var annemin buraya dikmiş.
Ha, neresi var?
Şöyle zeytinler tekrar olmaya başlamış.
Öyle sen tekne sana ver.
Maşallah bu sene de iyi sanki anne zeytinler.
Hı. Onlar güzel.
Ha?
Bunca su saldım. Evvel yüzüne kendi uzattı.
Öyle mi? Suladığından herhalde bunu güzel gibi.
Suluyor anam ne yedin aracıkta.
Diğerleri nasıl bilmiyorum da.
Gerisini salamadık. Bugün içeri şurada cihazı yok. Bir cihaz ilk saldık canım. Çiçeğini de saldık.
Ay şu karpuzumu yiyeyim. Kalan karpuz da bana koymuşlar. Şöyle bir güzel yiyeyim şunu. Hoppa.
Senin incir de güzel olmuş anne bu sene bayağı var başında baksana.
Yemedin mi sen?
Karpuzum yemiştim bir iki tane de.
Ne? Bu sene incir de çok anam. Bunda evin yanından da seyrek de bura güzel. Hem bu ondan güzel oluyor. Ya bunu da kuşlar biliyor, öğrenmiş gari. Bu tatlı oluyor ya. Hemen gelirsin gari o yemiş oluyor çoğunu. İncir var bir sürü buranın. Bir daha öyle gitmeyeceğim diye.
Karpuz da çok tatlıymış.
Öyle değil mi? Şeker yapıp şey beslenme yapıp kavanoza koyacaksın. Taze taze güzel oluyor.
Öyle diyeyim üstüne. Unutmazsam yollayayım da ediyor çocuklara diyor.
Aynı taze gibi. Ha, olur.
Anam dolap şimdi boşalacak her yer tam bir sürü incir var.
Ha.
Olursa yollayayım anam da ediyorsa.
Şöyle şurayı da yolalım.
İncir mi diyorsun anne?
Ha kurusu.
Azıcık da vardır onlar da benim beslelim de.
Olsun daha iyi diyor. Çocuklar canı sıkıldı mı yer.
Neyse bir incir zamanı daha geldi. Olmazsa götüreyim acığını.
Anam. Anam merdivenler ancak götürsün ha.
Boşa dolabın zapt etmesin.
Gitsin ağır olur senin. Ağır olur.
Vallahi pek güzelmiş karpuz, sonra geçti.
Ha, karpuz güzel tatlı.
Çok tatlıymış.
Yeter de durup da yemiyorum.
Neyse arkadaşlar. <laughs> Şöyle bir kısa bir video çektim bugün de size. <laughs> Bugünlük bizden bu kadar olsun.
Hı.
Bir dahaki videolarımda görüşürüz. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.